İlintili çeşitlenme. Hem insanda hem de düşük hayvanlarda bulunan birçok yapı birbiriyle öyle yakından bağlantılıdır ki parçalardan biri değiştiğinde diğeri de değişir ve bunun nedenini çoğu zaman anlayamayız. Parçalardan birinin diğeri tarafından mı yönetildiğini yoksa her ikisinin de daha önceden gelişmiş bir parçanın kontrolünde mi olduğunu bilemeyiz. Geoffrey'in ısrarla altını çizdiği gibi çeşitli ucubelikler böyle yakından bağlantılıdır. Kökendeş yapılar birlikte değişmeye özellikle yatkındır. Bunun örneklerini vücudun karşıt yanlarında ve üst ve alt bacaklarda görebiliriz. Meckel, özgün tiplerinden sapan kol kaslarının hemen her durumda bacak kaslarını taklit ettiğini uzun zaman önce dile getirmiştir. Bu, kol kaslarıyla ilişkili olarak bacak kasları için de geçerlidir. Görme ve işitme organları, dişler ve kıllar, derinin ve kılların rengi, renk ve bileşim gibi özellikler büyük ölçüde ilintilidir. Profesör Schaffhausen, kaslı bir yapı ile çok belirgin supraorbital sırtların varlığı arasında bir ilişki olduğuna ilk dikkat çeken kişidir ve bu sırtlar daha düşük insan ırklarının önemli ayırt edici özelliklerindendir. Kabaca yukarıdaki başlıklar altında toplanabilecek çeşitliliklerin dışında sınırlı bilgilerimizle bize herhangi bir uyarıcı etken olmaksızın ortaya çıkıyormuş gibi görünen, dolayısıyla şimdilik kendiliğinden oluştuklarını söyleyebileceğimiz çeşitlilikleri içeren büyük bir sınıf daha vardır. Bununla birlikte böyle çeşitliliklerin, bunlar ister hafif bireysel farklara, ister belirgin ve ani yapısal sapmalara yol açsın, organizmanın doğasından ziyade maruz kaldığı koşulların bileşimine bağlı olduğu kanıtlanabilir. Çoğalma oranı. Elverişli koşullar altında bulunan uygar popülasyonların A B D'de olduğu gibi sayılarını yirmi beş yıl içinde ikiye katladıkları bilinmektedir. Hatta bu, Euler'ın hesaplamalarına göre on iki yıldan biraz daha uzun bir zamanda da gerçekleşebilir. Mevcut oranla A B D'nin mevcut nüfusu otuz milyon, altı yüz elli yedi yıl sonra bütün karasal ve sulak alanları doldurmalı, öyle ki dört kişi sıfır nokta seksen üç metrekarelik alana ancak ayakta durarak sığabilmelidir. Nüfusun sürekli artmasını sınırlayan başlıca veya en önemli etken geçim sağlamanın ve konforlu yaşamanın zorluğudur. Bunu geçimin kolay sağlandığı ve bolca boş alanın bulunduğu A B D gibi ülkelerin durumundan anlayabiliriz.
Böyle koşullar Büyük Britanya'da ikiye katlansa bizim nüfusumuz da hızla iki katına çıkardı. Bu başlıca engel uygar uluslar üzerindeki etkisini özellikle evlilikleri kısıtlayarak gösterir. Yoksul sınıflarda bebek ölüm oranının yüksek olması da önemli bir faktördür. Kalabalık ve sefil konutlarda oturan insanlarda çeşitli hastalıklara bağlı ölümlerin her yaşta fazla olması da bir o kadar önemlidir. Şiddetli salgınların ve savaşların etkileri kısa sürede dengelenir ve elverişli koşullar altında bulunan uluslarda dengelenmekten de fazlası olur. Ayrıca bir bölgenin aldığı dış göç de aşırı yoksul sınıflarda pek etkili olmamakla birlikte çoğalmayı sınırlayan yardımcı bir unsur olarak devreye girer. Malthus'un belirttiği gibi uygarlaşmamış ırkların üreme gücünün uygar uluslarınkinden daha düşük olabileceğini düşündüren nedenler vardır. Yabanıllarda nüfus sayımı yapılmadığı için bu konudaki bilgilerimiz sınırlıdır. Ama misyonerlerin ve bu halklarla uzun süre yaşamış kimselerin anlattıklarına bakılırsa yabanıl aileler genellikle küçüktür ve geniş ailelere seyrek rastlanır. Bu olgu kimilerinin inandığı gibi kadınların bebeklerini uzun süre emziriyor olmasıyla açıklanabilir. Ama büyük zorluklara katlanan ve uygar insanlar kadar iyi beslenemeyen yabanıllarda üretkenliğin düşük olması kuvvetle muhtemeldir. Başka bir çalışmamda evcil olan bütün dört ayaklı hayvanlarımızın, kuşlarımızın ve kültür bitkilerimizin doğal durumdaki türdeşlerinden daha üretken olduklarını göstermiştim. Bir anda aşırı miktarda yiyecek bulan veya çok şişmanlayan hayvanların ve çok verimsiz bir topraktan daha verimli topraklara alınan bitkilerin büyük ölçüde kısırlaşıyor olması bu sonucu çürüten bir itiraz değildir. Dolayısıyla bir bakıma daha evcil olan uygar insanların yabanıllardan daha üretken olmasını bekleyebiliriz. Uygar uluslardaki üretkenlik artışının evcil hayvanlarımızda olduğu gibi kalıtsal bir karakter haline gelmesi de mümkündür. En azından insan soyunda ikiz üretme yatkınlığının aileden geldiği bilinmektedir. Yabanılların üretkenliği uygar insanlarınkinden daha düşük görünse de sayılarını katı bir şekilde sınırlayan etkenlerin yokluğunda onların da hızla çoğalacağı açıktır. Santaliler veya Hindistan'ın tepe kabileleri bu bulgunun güzel ve güncel bir örneğidir. Çünkü Bay Hunter'ın bize gösterdiği gibi aşılamaya başlanması, diğer bulaşıcı hastalıkların hafifleştirilmesi ve savaşın etkili bir şekilde bastırılması sonucunda bu halkların sayısında sıra dışı ve hızlı bir artış olmuştur.
Ne var ki bu ilkel halklar komşu bölgelere yayılıp ücret karşılığı çalışmaya başlamış olsa böyle bir artış gerçekleşmezdi. Hemen hemen bütün yabanıllar evlenir ama burada akılcı bir kısıtlama da vardır. Nitekim bu insanlar çoğu zaman erken yaşta evlenmemektedir. Gençler erkekler genellikle eşlerini geçindirebileceklerini kanıtlamak ve öncelikle müstakbel eşlerinin ebeveynlerine ödeyecekleri başlık parasını kazanmak zorundadır. Geçim kaynaklarına ulaşma zorluğu, kimi zaman yabanılların sayısını uygar halklara oranla çok daha dolaysız olarak sınırlar. Çünkü amansız kıtlıklar bütün kabileleri dönemsel olarak vurur. Yabanıllar böyle dönemlerde kötü gıdalarla beslenmek zorunda kalır ve bu onların sağlığını ister istemez bozar. Bu kıtlık dönemleri sırasında ve sonrasında midelerinin şiştiğini, kollarının ve bacaklarının bir deri bir kemik kaldığını gösteren çok sayıda rapor yayımlanmıştır. Böyle zamanlarda sık sık yer değiştirmek zorunda kalırlar ve Avustralya'da edindiğim bilgiye göre bebek ölümlerinde de ciddi bir artış olur. Kıtlıklar koşulları zorlayan mevsimlere bağlı ve dolayısıyla dönemsel olduğundan bütün kabileler sayıca dalgalanma göstermelidir. Besin kaynaklarında yapay bir artış meydana gelmediği için bu kabilelerin istikrarlı ve düzenli olarak çoğalması mümkün değildir. Yabanıllar zorda kalınca birbirlerinin topraklarını gasp eder ve bunun sonucu savaşır. Ama komşularıyla neredeyse her zaman savaş halindedirler. Yiyecek ararken karada ve suda birçok kazaya kurban gidebilir ve bazı ülkelerde daha iri yırtıcılarla mücadele ederler. Hindistan'da bile kaplan saldırıları yüzünden boşalmış bölgeler vardır. Malthus bu sınırlayıcı unsurları incelemiş ancak içlerinden en önemlileri olan çocuk öldürme ve çocuk düşürme gelenekleri üzerinde yeterince durmamıştır. Özellikle kız çocuklarını. Bu uygulamalar bugün dünyanın pek çok yerinde yaygındır ve Bay Mellaman çocuk öldürmenin geçmişte çok daha geniş çaplı bir uygulama olabileceğini göstermiştir. Bu uygulamalar doğan bebeklerin hepsine birden bakmanın zorluğunu veya olanaksızlığını fark eden yabanıllarla başlamış gibi görünmektedir. Yukarıda sayılan sınırlayıcı unsurlara çapkınlık da eklenebilir. Ama bunun nedeni geçim kaynaklarındaki azalma değildir. Bununla birlikte bazı hallerde, örneğin Japonya'da, çapkınlığın nüfusu düşük tutmak için bilinçli olarak teşvik edildiğini düşündüren nedenler vardır. İnsan, insanlık vasfını henüz kazanmamış olduğu çok eski çağlarda, bugün yaşayan en düşük yabanıllara kıyasla aklını daha az ve içgüdülerini daha çok rehber almış olmalıdır. İlk yarı insan atalarımızda çocuk öldürme veya Poliandri yani çok kocalılık geleneği sürdürülmüş olamaz. Çünkü düşük hayvanların içgüdüleri onların kendi yavrularını düzenli olarak öldürmesine veya kıskançlıktan tümüyle yoksun olmasına yol açacak kadar sapkın değildir. Evliliğe yönelik akılcı bir kısıtlama bulunmamış, cinsiyetler erken yaşta ve özgürce bir araya gelmiş olmalıdır. Böylece insanın ataları hızla çoğalma eğilimi göstermiş ama dönemsel ya da aralıksız olarak etki gösteren belirli unsurlar onların sayısını var olan yabanılların sayısından çok daha etkili bir şekilde sınırlamış olmalıdır. Başka pek çok hayvanda olduğu gibi insanda da bu etkenlerin tam olarak nasıl işlediğini bilmiyoruz. Çok üretken hayvanlar olmayan atların ve sığırların Güney Amerika'da ilk başıboş bırakıldıkları dönemde muazzam bir hızla çoğaldıklarını biliyoruz. En yavaş üreyen hayvanlar olarak bildiğimiz filler birkaç bin yılda dünyayı doldurmuş olmalıydı. Her maymun türünün çoğalması bir takım etkenlerle sınırlanıyor olmalıdır. Ama Brehm'in belirttiği gibi bunun nedeni yırtıcı hayvan saldırıları değildir. Amerika'da yaşayan yabani atların ve sığırların gerçek üreme gücünün başlangıçta fark edilir düzeyde arttığı veya bütün alanlar son haddine kadar dolduğu için bu gücün azaldığı öne sürülemez. Bu olguda ve diğerlerinde çoğalmayı sınırlayan pek çok unsurun aynı anda etki gösterdiği ve farklı koşullar altında farklı unsurların devreye girdiği açıktır. Bunlardan en önemlisi de elverişsiz mevsimlere bağlı dönemsel kıtlıklardır. Bu insanın eski ataları için de geçerli olmalıdır. Doğal seçilim. İnsanın beden ve zihin bakımından değişken olduğunu, çeşitliliklerin ya doğrudan ya da dolaylı olarak düşük hayvanlardaki çeşitliliklerle aynı genel etkenlerden kaynaklandığını ve aynı genel yasalara uyduğunu gördük. İnsan dünyanın dört bir yanına yayılmıştır ve aralıksız olarak gerçekleştirdiği göçler sırasında son derece çeşitlenmiş koşullara maruz kalmış olmalıdır. Bir yarımkürede ateş topraklarının, Ümit Burnu'nun ve Tazmanya'nın sakinleri ve diğerinde Arktik bölgelerin sakinleri mevcut topraklarına ulaşıncaya dek pek çok iklimden geçmiş ve alışkanlıklarını pek çok kez değiştirmiş olmalıdır. İnsanın eski ataları da diğer hayvanlar gibi geçim kaynaklarını aşan bir çoğalma eğilimi göstermiş, dolayısıyla bir varoluş mücadelesine ve onun kaçınılmaz sonucu olan o acımasız doğal seçilim yasasına maruz kalmış olmalıdır.
Böylece her faydalı çeşitlilik aralıklı ya da düzenli olarak korunurken zararlı olanlar ortadan kaldırılmıştır. Burada ancak uzun zaman aralıklarından sonra ortaya çıkan belirgin yapısal sapmalardan değil, basit bireysel farklardan söz ediyorum. Örneğin hareket yetilerimizi belirleyen el ve ayak kaslarımızın tıpkı düşük hayvanlarınki gibi aralıksız bir çeşitlenme eğilimi gösterdiğini biliyoruz. O halde insanın herhangi bir bölgede, özellikle de koşulları değişmekte olan bir bölgede yaşayan atalarını iki eşit kümeye ayıracak olursak, geçimlerini sağlamaya veya kendilerini savunmaya yarayan hareket yetileri bakımından en iyi uyarlanmış bireyleri içeren kümede sağ kalan ve çok sayıda döl bırakan bireylerin ortalama sayısı daha donanımsız olan kümedekine oranla daha yüksek olacaktır. İnsan günümüzdeki en ilkel haliyle bile yeryüzünde bugüne kadar yaşamış en baskın hayvandır. Yüksek düzlenimli formların hepsinden daha geniş bir yayılım göstermiştir. Diğerleri ona boyun eğmiştir. İnsan bu muazzam üstünlüğünü entelektüel yetilerine, soydaşlarına yardım etmesini ve onları korumasını sağlayan sosyal alışkanlıklarına ve bedensel yapısına borçludur. Bu karakterlerin ne kadar önemli olduğu yaşam savaşının son hükmüyle ortaya konulmuştur. Entelektüel yetileri sayesinde o fevkalade ilerlemesini borçlu olduğu anlaşılır dil evrimleşmiştir. Bay Wright şöyle der: Dil yetisi üzerine yapılan psikolojik bir analiz, bu yetiye yönelik en küçük ustalığın bile başka bir alana yönelik en büyük ustalıktan daha fazla beyin gücü gerektirebildiğini göstermektedir. İnsan kendisini savunmak, avını öldürmek veya yakalamak ve başka yollardan yiyecek sağlamak için çeşitli silahlar, aletler, tuzaklar ve başka icat etmiş ve bunları kullanmaya başarmıştır. Balık tutmak veya çevredeki bereketli adalara ulaşmak için sallar veya kanolar yapmıştır. Sert ve lifli köklerin sindirilmesini sağlayan ve zehirli kökleri veya otları zararsız kılan ateş yakma sanatını keşfetmiştir. Ateş yakmak insanın belki de dilden sonraki en büyük keşfidir ve tarih öncesi çağlara dayanır. İnsanı en ilkel haliyle bile rakipsiz kılan bu icatlar onun gözlem, bellek, merak, hayal gücü yetilerinde ve zekasında meydana gelen gelişmenin doğrudan sonuçlarıdır. Dolayısıyla Bay Wallace'in doğal seçilim, yabanıl bir insana bir kuyruksuz maymunun beyninden ancak biraz daha üstün bir beyin bahşetmiş olabilir demesine anlam veremiyorum. Entelektüel yetileri ve sosyal alışkanlıkları insan için her şeyden önemlidir. Ama bedensel yapısının önemi de göz ardı edilmemelidir. Bu bölümün bundan sonraki kısmı bu konuya ayrılmıştır. Entelektüel ve sosyal ahlaki yetilerse sonraki bölümlerde tartışılacaktır.
Marangozluğu deneyen herkes çekiç kullanmanın ne kadar zor ve özen gerektiren bir iş olduğunu bilir. Bir ateş toprakları yerlisinin kendisini savunurken veya kuşları avlarken yaptığı kadar keskin bir nişanla taş atmak, el, kol ve omuz kaslarının ilintili faaliyetlerinde kusursuz bir uyum ve yetkin bir dokunma duyusu gerektirir. İnsan bir taşı veya mızrağı fırlatırken ve başka çok eylemi gerçekleştirirken ayakları üzerinde sağlamca durmalıdır. Bu sayısız kasın birbirine kusursuzca uyarlanmış olmasını gerektirir. Bir çakmak taşını yontarak onu ilkel bir alete dönüştürmek veya bir kemikten sivri uçlu bir mızrak ya da kanca yapmak kusursuz bir el kullanımı gerektirir. Çünkü yetkin uzmanlardan Bay Schoolcraft'ın belirttiği gibi kaya parçalarını şekillendirerek onlardan bıçak, mızrak veya okbaşı üretmek sıra dışı bir yeteneğin ve uzun bir deneyimin göstergesidir. Tarih öncesi insanların iş bölümü yapmış olması bunun büyük ölçüde kanıtıdır. Öyle görünüyor ki her birey kendi aletlerini veya ilkel çömleklerini kendisi yapmamış. Aksine bu işi belirli bireyler üstlenmiş ve o bireyler bunun karşılığında yakalanan avdan pay almıştır. Arkeologlar atalarımızın yontulmuş çakmak taşlarından pürüzsüz aletler üretmeyi akıl etmesinin çok uzun bir zaman aldığına inanmaktadır. Nişan alarak taş atılabilecek veya çakmak taşını ilkel bir alete dönüştürebilecek kadar kusursuz ellere ve kollara sahip olan insan benzeri bir hayvanın yalnızca mekanik beceri söz konusu olduğu sürece yeterli deneyimi kazandıktan sonra uygar insanın üretebildiği hemen her şeyi üretebileceğinden kuşku duymak zordur. Bu bağlamda elin yapısı kuyruksuz maymunlarda çeşitli işaret çığlıklarının veya bir maymun cinsinde olduğu gibi müzik kadanslarının üretilmesine yarayan ses organlarıyla karşılaştırılabilir. Ama insanda onlara çok benzeyen ses organları bu organların kullanılmasına bağlı kalıtsal sonuçların etkisiyle anlaşılır dili seslendirmeye uyarlanmıştır. İnsanın en yakınları ve dolayısıyla eski atalarımızın en iyi temsilcileri olan Quadruman'ın yani dörtelliler, elleri bizimkilerle aynı genel şablona göre yapılanmış ama çeşitli işlere bizimkiler kadar kusursuz uyarlanmamıştır. Onların elleri köpeklerin ayakları kadar yürümeye elverişli değildir. Bunu avuçlarının dış kenarlarına ve yumruklarına dayanarak yürüyen şempanze ve orangutan gibi maymunlarda görebiliriz. Bununla birlikte dört ellilerin elleri ağaçları tırmanmaya çok güzel uyarlanmıştır.
Maymunlar ince dalları veya ipleri tıpkı bizim yaptığımız gibi bir taraftan baş parmaklarıyla ve diğer taraftan parmaklarıyla ve avuçlarıyla kavrayarak tutar. Böylece büyük nesneleri kaldırabilir, örneğin bir şişeyi boynundan tutup ağızlarına götürebilirler. Babunlar elleriyle kayaları devirebilir ve topraktaki kökleri kazıp çıkarabilir. Baş parmaklarını diğer parmaklarına karşıt yönde tutarak yemişleri, böcekleri veya başka ufak nesneleri yakalar. Bu yöntemle kuş yuvalarındaki yumurtaları ve yavruları çekip çıkarabilirler. Amerikan maymunları dalda duran yabani portakalların kabuklarını çatlayıncaya kadar döver ve iki elin parmaklarını kullanarak soyar. Yabani maymunlar sert meyveleri taşlarla kırıp açar. Diğer maymunlar midye kabuklarını iki baş parmakla açar. Parmaklarıyla dikenleri ve pıtrakları çıkarır. Birbirlerinin üzerinde parazitleri ayıklarlar. Kayaları yuvarlar veya düşmanlarına atarlar. Ancak maymunlar böyle eylemler sırasında hantaldır ve kendi gözlemlerime göre taşları nişan alarak atmaktan acizdir.